Bizim gagauzların arasında generallar da var, var askerlär dä, ani sıradan askerlär, ama çok faydalı olêrlar. Onnarın birisini söleyecäm sizä. Dimitrovka duumalı Palas Nikolay Dmitriyeviç, o kabletti, rusça söleyim, Герой Украины, kahraman oldu. Sayêrım, ani o pek faydalı oldu bizim Ukraina devletini korumak için. Onnarın arasında generallar da var. Garçu Oleg Demyanoviç, kökleri Vulkaneştän, ani Naţionalnıy gvardiyanın bir bölgesinin başıydı. Var Gaydarlı Kolya, ani Kostomeli koruyardı. Onun kökleri Kubeydän. Var çok kişilär, hepsini söleyemeyecäm. Zerä bän söleyim, bän bileyim, salt Balbokadan 40 kişi, ani koruyêr kendi ana topraanı.